Bismillahirrahmanirrahim. Birkaç yıl önce mazlumlar sustukça zalimler azgınlaşır demiştim. Sözümün doğruluğu pazartesi günü Osmaniye'de Kuran okunan bir öğrenci evinin mühürlenmesi, buna tepki gösterenlerin gözaltına alınması ve 3 arkadaşımızın tutuklanması ile ispatlanmıştır. Namussuzluğu, hainliği ve yalancılığı ortaya çıkmış bir adamın lafıyla 8 kişiyi tutuklamanın sadece bir bahane olduğu, gerçek sebebin ise Kuran ve Kur'an'a hizmet edenlere düşmanlık olduğu daha net ortaya çıkmıştır. Türkiye adım adım diktatörlüğe götürülmüş ve şu anda da diktatör bir sistem kurulmuş vaziyettedir. Bunun vebali yapılan zulümlere sessiz kalanların boynundadır. Bugüne kadar çeşitli bahane ve iftiralarla bize zulmedenlerin gerçek niyeti ve ideolojileri ortaya çıkmıştır. Azgınlıkta ve pervasızlıkta son noktaya gelmiş ve artık hiçbir gerekçe söylemeden burada Kuran okunuyor deyip mühürleme yapmaya başlamışlardır. Daha önce 3-4 kişinin kaldığı öğrenci evlerini yurt diyerek kapatıyor, yalan da olsa bir gerekçe söylüyorlardı. Artık bir gerekçe uydurmaya ihtiyaç bile duymuyorlar. Doğrudan doğruya burada Kuran okunuyor diyerek kapatma aşamasına geldiler. Bu yetmezmiş gibi buna tepki gösterenleri de gözaltına alıyor, görülmemiş, duyulmamış bir karar vererek tutukluyorlar. Bu zulmü yaparken de polise mukavemet ettiler diyerek yapıyorlar. Yeni tutuklama stratejilerinin bu olduğu ve olacağı görülmektedir. Konya'da da 7 arkadaşımızı aynı yalan gerekçelerle tutuklamışlardı. Hepimizi de tutuklasalar Allah'ın izni ve yardımıyla İslam'a ve Kur'an'a hizmetimiz devam edecektir. Milyon tane başımız olsa Allah'a ve Kur'an'a feda eder, yolumuzdan dönmeyiz. Bu yapılanlar bizim değil, onların sonunu getirecektir. Biz değil, onlar ebter olacaktır. Bu yaptıkları ile uyanışı hızlandıracak ve yüzlerindeki maskeler düşecektir. Yapılanlar cesaretimizi, tecrübemizi, sevabımızı, şerefimizi ve sevenlerimizi arttıracaktır. Zalimler zulmetmek istediklerinde yıldızlar kadar bahane bulurlar. Ancak hak ortaya konunca batılın yalan bahaneleri çöker. Tüm arkadaşlarımız bilsinler ki Allah bizi kestirmeden götürmektedir. Kestirme yollar ise zordur. Bir cemaatin harekete dönüşmesinin birçok şartı vardır. Bunlardan ikisi zulme ve yanlışlara karşı mücadele etmek ve zindanları göze almaktır. Zulme karşı mücadeleyi göze alamayan ve geri adım atanlar biter. Mücadele edenler ise güçlenir. Türkiye'nin geldiği nokta ile ilgili iki ihtimal vardır. Ya AKP müttefiklerinin çizgisine gelmiştir ya da onların elinde esirdir.
Müttefiklerinin çizgisine gelmişse Allah AKP'yi bitirsin. Vatana, millete ve İslam'a daha fazla zarar vermesine müsaade etmesin. Eğer müttefiklerinin elinde esirse Allah onları esaretten kurtarsın ve her şeyi göze alıp doğruya dönmeyi nasip etsin. Muhalefet partilerine düşen de ya AKP'yi bu esaretten kurtarmak ya da çok daha fazla çalışmak suretiyle AKP'yi sandıkta bitirmektir.